Aylık mizan kontrolleri için hesap kontrolleri menüsünden Aylık Mizan Kontrolleri butonunu tıklıyoruz. Yansıtma hesaplarına gönderilmesi gereken ya da aylık olarak gözden geçirilmesini istediğiniz hesaplar otomatik olarak listelenecektir. 280 nolu hesaplar gibi gelecek yıllar ile ilgili olan hesapların listede görünmesini istemiyorsanız sırasıyla şu adımları takip edin. Ayarlar butonuna tıklayın. Açılan ekranda hesap kodu kutusuna ilgili hesap kodunu yazın. Yansıtma kontrolü yapılsın mı kutusunda hayır seçeneğini seçin. Son olarak güncelle butonuna basın. Listeye geri döndüğünüzde kontrol dışında bıraktığınız hesap listelenmeyecektir. Ekranda listelenen kayıtlarınızı Excel butonu kullanarak Excel sayfasına aktarabilirsiniz.